Merhaba arkadaşlar, ben Emre Avcı ve bugün bu videoda sizlerle Special Forces oynayacağız arkadaşlar. Evet, yeni kanalımda 3. videom. Umarım beğenirsiniz. Beğeniyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, fazla uzatmadan geçelim oyunumuza. Yeni oyun. Şimdi evet arkadaşlar, reklam. Evet, hemen seçelim oyunumuzu. Nerede oynasak? Winter, Office, Labyrinth, Ruins 2, Afganistan, Assault House, West, Big Desert, Desert işte ne deniyorsa, Factory, Factory Klasik diyor burada. Bunları boş verin. Sniper, burada şeyler var. Oyunun modları var. Evet. Factory'de başlayalım. Evet. Alpa'yı seçelim. Şimdi bıçak, ilk olarak bıçak alalım. Ha. 2 10.000 var, tamam. Pardon. Deagle. Tüfek olarak avuk alalım. Biz seçene kadar zaten adamlar vuracak bizi. Bir tane aldık, tamam. Hepsi burada. Ey, niye silah gösterip duruyor? Bizden, sen bizden misin? Genç. Bizdenmiş. Ya vur lan vur. Bunda kendi otomatik taraması yok muydu ya? Oha, nasıl çekiyor? 2 2. Aha, orada bir kişi daha var. Varmış. Az önce niye sıkmadı ya? Hadi be gel. Tamam. Hop dayı dayı dayı. Dayı vurma dayı. Evet, niye biz bu kadar az yaptık bunları? Botları. Gel dayı gel. Lan lan sık lan sık. Hayda.
Yeni tur diyor. Evet arkadaşlar, ayarladım ben ayarlarımı. İşte böyle görüyorsunuz zorlukta. Zorda yani. Boss sayısı 32. Evet. Hemen yeni tur. Tamam, reklam gelmedi. Evet. M4A1 al. Zaten vardı sanki. Karambit tamam. Hemen aldık, gidelim bakalım. Ne oluyor? Dayı daha dur, bismillah. Ne yapıyorsun sen be? Oh, hello, hello. Buradan ne oluyor acaba? Anlamadım. Neyse. Bıçak var mıydı? Dur. Dayı şimdi al hemen bir tane. Şuradan bir tane, pardon. Hello, hello. Dayılar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videoda da konuşamayabilirim oruçlu olduğum için. Siz kusura bakmayın. Dur be, şuraya doğru bir sallasak ne olacak? Tüh. Nereye gitti? Aha burada. Buraya sall. Oha oha. Dayı ne yaptın be? Hey, çık. 16 canım var. Çık buradan. Aha, dayı sen bizden misin? Dayı sen de mi bizdensin? Tamam gel. Sen arkamdan nasıl geldin acaba? Böyle geçiyorum arkadaşlar da kusura bakmayın yani. İzleyemeyeceğim onları. Hemen adamlar bir sıkıyor ki. Buraya basınca alıyormuş. Bak, tamam, hızlı hızlı alırız orada. Ya sen de kendi şeyini yapma ya. Hop. Dur, gel buraya. Gel buraya. Öyle bir atış yok. Of, vurduk. Hayır, 9 kişi kaldı. Şimdi aşağı insem kesin vuracaklar bunları beni, ben biliyorum. Zor da bu. Zor dedik de bu kadar da zor demedik yani. Adamların nereden sıktığını göremiyoruz. Adamlar kayboldu. Aa, kazandık, hayret.
Evet, devam et. Devam et dayı. Devam et dayı. Üh. Dayıya bak, iki kişi birden aldı. Hı, öyle indiririm. Sık lan sık. Helal. Yine 55 canımı bıraktılar ya. Dayı sen nereye çıkıyorsun benim burada? Şurada dayılar yok değil mi? Aha. Pısmış oraya bak. Pısmış oraya. Pusmuş oraya. Bir izleyelim. İzleyelim biraz. Çok iyi be. Oho, dayıya bak, şov yapıyor. Helal sana bir. Botsunuz ama. Dayı orada orada. 3'e 5. 2'ye 5. Atla oradan aşağı. Hadi bari bu elde alalım. Hadi. Bir oradan atladın, tekrar oraya çıkıyorsun, oluyor mu? Evet, şimdi yine indi. Aha, bizimkilerin hepsi bu. Helal. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yeni videolar dediğim gibi hep gelecek. Bugün iki tane video atmak istedim. Kendinize iyi bakın. Benim YouTube kanalımı takipte kalın. Videolar gelecek. Evet, oynarken bari bir kapanışı yapalım. Sık. Çok güzel. Üf. Evet. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.